Bugün yirmi Mart. yüz dokuz yıl önce bugün evren anlayışımızı kökten değiştirecek bir yaklaşım ortaya atıldı. Bilim tarihinde bugüne hoş geldiniz. Tam yüz dokuz yıl önce, yani yirmi Mart bin dokuz yüz on altıda Albert Einstein genel görelilik teorisini bilim dünyasına sundu. Bu teori kütle ve enerjinin uzay zamanı nasıl bükebildiğini ve şekillendirebildiğini açıklayarak klasik fizik anlayışını temelden sarstı. Bir başka deyişle evrenin dokusu kütlenin etkisi altında bükülür, zaman hızın pençesinde eğilir ve ışık bu görünmez kaderin yollarında yolunu arar hale geldi. Kara deliklerden kütleçekim dalgalarına kadar modern fiziğin temel taşlarını oluşturan bu teori, bugün bile bilim insanlarının üzerinde çalıştığı en önemli konular arasında yer alıyor. Yarın görüşmek üzere.